Ana haber bültenimize AKP, medya, cemaat üçgeninde nasıl tertip pazarlığı yapıldığını bizzat tertipçilerin ağzından aktaracağız. Tertip pazarlığının başrolünde ise AKP Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, iş adamlığına soyunan eski bir imamla taraf ve sabah gazeteleri var. Tertip üçgeninin amacı ise Kayseri'deki büyük bir yolsuzluk iddiasını Ergenekon davasına bağlamak. 2010 yılında tezgahlanan bu plan adım adım uygulanmış. Ancak AKP'li eli taşım Kayseri hakimini uyarma girişimi teknik takibe takılınca olay dava dosyasına girmiş. İşte AKP, medya, cemaat üçgeninde tertibin perde arkası. Eğer bu anlamda savcılıksa evet savcılık. Bak, taraf gazetesi, sabah gazetesi, Hı -hı. ile ilgili, Şeker Fabrikası ile ilgili bir yayın yapmış. -hı. Hakim Yıldırım Bayrak, Yıldırım zira durdurmuş bunu. Kardeşinin işi var diye ki yaptırmamışsın o zaman biz bunun kardeşinin işini. AKP Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'la Eski imam Ali Çamlı'nın tertip girişimi Ankara Özel Görevli 12. Ağır Ceza Mahkemesi'nin resmi telefon dinlemesine takılıyor. AKP'li Elitaş Eski imamdan Kayseri Hakimi'ni uyarmasını istiyor. Şu Canan Taraf Gazetesi'nden aradılar da dediler ki böyle ya nasıl bir iş hakim yargı nasıl çalışıyormuş dediler. Yani adam e, bugün müracaat etmiş. Hemen akşam e, yayın durdurma kararı almışlar. Ha. Hakim deyince Yıldırım Bayrak bizim Yıldırım yani bize farklı konuşuyor. Kararları farklı çıkıyor. Yok yok öyle olmaz ya ben uyarayım onu hemen ya. Sana sormam onu niye böyle karar verdim diye. Ben hemen sorarım şimdi. AKP'li Elitaş'ın hedefi Kayseri'deki bir yolsuzluk iddiasını Ergenekon tertibiyle ile ilişkilendirmek. Elitaş bu kapsamda Sabah ve Taraf gazetesinin muhabirleriyle iletişime geçiyor. Gazetecilik deyimiyle haberi sızdırıyor. Ee, şimdi diyor Ergenekon'un İç Anadolu kasası diye diyor başlık diyor. Bu ileride kendilerine tazminat doğuracağı için bu tür başlıklar atarak yayın yapılması konusunda diyor şey yaptım diyor. Tarih 17 Ağustos 2010. Taraf gazetesinde ilginç bir haber dikkat çekiyor. Haberin başlığı Ergenekon kasasında yolsuzluk. Haberde Kayseri Şeker Fabrikası'ndaki yolsuzluğu yapanların Ergene Ergenekon'un kasası olduğu iddia ediliyor. Yani Ergenekon'un İç Anadolu kasası diye diyor başlık attığı zaman diyor bu adamlara diyor arkasından tazminat davası açılır diyor. Ben diyor kendilerine iyilik yaptım. Eğer bu iyilik diyor maraz doğuruyorsa diyor yarın gelsinler diyor ben istedikleri gibi vereyim diyor. Tamam abi anladım, anladım. Benim anladım. onlarla diyor uzaktan yakından bir alakam olamaz diyor. Sen beni bilmiyor musun diyor. Tamam hocam. Tamam hocam. Kayseri hakimi Yıldırım Bayrak başvuru üzerine yayın durdurma kararı alıyor. Taraf ve Sabah gazetesinin şikayetleri hemen AKP'li Mustafa Elitaş'a aktarılıyor. Elitaş, Kayseri hakimiyle bağlantı kurması için Kayseri'de daha önce imanlık yapan Ali Çamlı'yı arıyor. Araf Kaşkası bir yayın yapmış, bugün yıldır, Yıldırım özüyle durdurma kararı almış. Tartışıp yeni bir anayasayı yapmak herkesin amacı olacak. Asıl vahim olan nokta ise bundan sonra başlıyor. Eski imam Ali Çamlı hemen o akşam Kayseri hakimi Yıldırım Bayrak'la görüştüğünü söylüyor. Görüşmenin sonucunu AKP'li Eli Taş'a şöyle anlatıyor. Ya işte yani ben diyor öyle bir yayın durdurma falan yok diyor. Ya, tamam. Ben sadece diyor... E ben diyor bilmiyor musun beni diyor. Ben diyor mağazada diyor onunla bununla diyor. Evet hayır diye kavga eden bir adam diyor. Ben Doğru diyor, işte ben şaşırdığım ne oldu dedim. Ya bir diyor, yanlışlık var dedim. Baba beyin diyor. Bu işte o ilgilendiğini bilmiyor mu ki diyor yani. AKP'li Elitaş ve imanlıktan istifa <laughs> edip iş adamlığına soyunan Ali Çamlı'nın girişimleri sonuç veriyor. Kayseri'deki yolsuzluk iddialarını Ergenekon'a bağlayan haberler taraf ve sabah gazetelerinde yer buluyor. Bu haberlerin hemen ardındansa AKP'li Elitaş'tan dikkat çeken bir açıklama geliyor. Elitaş, Kayseri Şeker Fabrikası ile ilgili basında yer alan iddiaların yargıya taşınmasını isteyerek Kayseri Şeker Fabrikası ile ilgili gazetelerde yer alan iddialar ihbar kabul uyulerek derhal soruşturma başlatılmalıdır ifadesini kullanıyor.